Merhabalar arkadaşlar ve bugün böyle bir açılım yapmak istedim. Dün bir açılım paylaşmak arzularım vardı ama paylaşamadım özel hayat için. Çünkü sadece YouTube'a yüklendi. Başka hiçbir ne Facebook, ne TikTok, ne Instagram'a yüklenemedi. Onun için izlemek isteyen özel ilişkiler ilgili açılım YouTube'da izleyebilir. Kalan on beş gün Nisan'dan özel hayat. Sizin ilişkiniz. Özel hayat da değil, ilişkinize bakalım. Tamam mı? dört seçenek söz konusu. bir, iki, üç, dört. Her zamanki gibi. dört şarttan bakacağım. Size hangisi daha uygun? Lütfen aklınızda geçirin. Eğer sizin ilişkiniz yoksa illa da e, yani birileri istiyorsunuz, düşünüyorsunuz. Onları düşünün. Ben kartları çıkarttırırken onları aklınızda geçirin. İstediğinizi aklınızda geçirin ve bakalım ne bekliyor size arkadaşlar. Bir, bir seçilen, seçen, pardon nasıl <laughs> deniliyor? Seçen arkadaşlara bir, çok güçlü, çok kuvvetli kalan on beş gün Nisan'ının. Aşk var mı? Var. Eğer sizin hiç aşkınız yoksa yeni bir başlangıç söz konusu, yeni bir ilişki söz konusu, yeni bir başlangıç, çok güçlü, çok kuvvetli, çok böyle yani dangır dangır yürüyen bir başlangıç söz konusu olabilir. Aynı zamanda eskinden ayrıldınız, küstünüz, o kişi de size geri dönebilir. Bakın aynı zamanda eğer aşkınız kaldıysa yüreğinizde tekrar başlangıç yapabileceğinizi düşünüyorum. İki. İki cevaba bakalım. Hı hı. Aşk, mutluluk, saadet. Sizin aslında var bir e, yüreğinizde, kalbinizde nedense umutsuzluk söz konusu. Bakın bu umutsuzluk. Çok önünü göremiyorsunuz. Üzülüyorsunuz da. Bazı konularda böyle bir üzüntü söz konusu olabilir bakın. İki tutan arkadaşlar. Parasal konularda olabilir, sizin canını sıkan bir şeyler olabilir ama ben duygusal olarak mutluluk, saadet, huzur, aşk hepsi var. Sadece acaba parasal konularda çok mu takılıyorsunuz? O da olabilir. Ve iş konu, parasal konu, o tarz bir şeyler takıntı olabilir. Yoksa evlilik için, aşk için, çocuk için, mutluluk için çok açık bir dönemde. Yani parasal konular galiba ve iş konular sizin biraz canınızı sıkıyor. Ve üçüncü tutan arkadaşlar, benim en sevdiğim kartlardan birisi.
Aşk, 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 aşk. Bakın burada da eski aşk e, olabilir. Eski aşkınız geri dönebilir. Ve yeni bir aşk da olabilir, eski de olabilir. Artık ya bakın yeni aşk da olabilir, ikisi bir arada da olabilir. Hem yeni aşka başlangıç hem eski aşkıyla devam edebilirsiniz. Artık hangisi ise seçin arkadaşlar. Aa, yeni bir kapı, parasal kapılar bu. Bu parasal kapılar açılıyor bak. Üçüncü tutan arkadaşlara hem aşk var hem para var. Sadece ve sadece bazı insanlara dedikodu yapan kişilerle anlaşmamazlık söz konusu olabilir. Yoksa her şey çok güzel. Ama bazı kişilerde anlaşamıyorsunuz ve onlarla tartışabilirsiniz dedikodu konusunda. Dördüncü tutan arkadaşlar. Siz kendini çok mutlu hissedeceksiniz. Kendini çok huzurlu hissedeceksiniz. Kendini çok e, aydın, böyle önünü e, açık bir, biri olarak kalan Nisan'ın on beş günü geçireceksiniz. Yeni bir başlangıçlar var. Hava burcu ile birisiyle başlangıç yapabilirsiniz. Yeni bir aşk. Hava, havadaki aşk kokusu var hani derler. Vallahi böyle bir şey olabilir. Eğer zaten e, ilişkiniz varsa, yani gayet düzgün, sağlıklı, mutlu bir ilişki devam edebilir. Yalnız sizin hukuksal sorunlar var. Dördüncü tutan arkadaşlar da hukuksal sorunlar. Bakın bu ayrılık değil. Bu hukuksal sorun, sorunları çözmeye gereken bir dönemdesiniz. Yoksa özel ilişkiler mükemmel. Yeni bir başlangıçlar, hava burçlarla yeni bir aşk olabilir. Mutlu, belki ve yükselen hava burcu, o da olabilir. Mutluluk, saadet söz konusu. Mutluluklar diliyorum.